Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ kulte subhanallahi, Subhanallah dedin mi? Yani Subhanallah lafzını söyledin mi? Fakat zekertallâhe, Allah'ı zikretmiş olursun. Fezekerake, Allah da seni zikreder. Nerede? Meleği alada. Evet, meleği alada. Allah'a en yakın olan melekler grubu, meleği ala. La teşbih, anlatmak için söylüyorum. İşte devlet reisi var, <laughs> başbakan var, bakanları var, müsteşarları var. Üst üst sanki hani la teşbih, la teşbih. Meleği ala. Allah'a en yakın, Allah'ın direkt emir verdiği, işte onların arasında seni anar, Subhanallah dersen sen. Ve izâ kulte elhamdülillah, elhamdülillah dersen fakat şekartallâhe, Allah da seni, Allah'a şükretmiş olursun. Fezâdeke, Allah sana fazlasını verir. Evet, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de le in şekertum le ezidenneküm. Allah'ın nimetlerinin Allah'tan geldiğini düşünerek şükür ya Rabbi, elhamdülillah. Su içiyorsun, mis gibi su, buz gibi su. Evet. Yanmış yüreğin, bir içiyorsun şöyle, oh yumuşacık geçiyor. Elhamdülillah. O nimeti Allah verdi. Suyun oluşumu enteresan, nasıl böyle geliyor? Suyun kaynağını bir görün. Toprağın arasından böyle damla damla <laughs> çıkıyor ya. Damla damla olan şeyler akan bir su oluyor. Çok ilginç. Nerelerden geliyor toprağın arasından? Onu bile görmek muhteşem bir manzara. Evet, şükür. O akan şey olmasa susuzunu giderebilir misin? Yemesen acından ölürsün. Elini kaldıracak gücün olmaz. Şükür. Sağlık vermiş, şükür. Saysan bitmez. Kafan çalışıyor. Hayvanın kafası çalışmıyor. Senin kafan çalışıyor. Ne kadar büyük nimet akıl, şükür. Görmek, görmesen çukura gidersin, şükür. Duymasan eder durursun. Ne kadar önemli. Şükür. Hulasa saysan bitmez. Saysan bitmez. Yatalak bir hastayı gör bak. Et yığını hani yatıyor. Sen ise koşuyorsun, gidiyorsun. Ne kadar büyük nimet. Şükür. <laughs> Böyle Allah'ın nimetlerini, Allah bana bunu verdi diye aklına gelip de elhamdülillah dersen şükretmiş olursun. Fezadeke, sağlığına şükredersen Allah sana daha çok sağlık verir. Zengin olmuşsun, Allah verdi elhamdülillah, daha çok zengin eder seni. Nimete şükür dille olduğu gibi en büyük şükür Allah'ın verdiği nimeti yerinde kullanmaktır. Yerinde kullanmak en büyük şükürdür. Böyle yerinde kullanırsanız, israf etmezseniz, haram yerlere harcamazsınız paranızı, malınızı, mülkünüzü, sağlığınızı. Sağlığınız büyük nimet ya, sağlığını kötü yerlerde kullanıyor herif. O nimeti elinden alır. O nimeti elinden alır senin. Evet, işte böyle Allah'a şükrettin mi? Fezadeke, Allah da sana daha fazlasını verir. Çünkü yeminle söylüyor, şükredene daha çok vereceğim diyor. Buradan hareketle gene her zaman söylüyoruz. Çocuğunuza, çocuğunuza, hanımınıza, arkadaşınıza, sözünüz geçecek olanlara lütfen anlatınız. Yiyeceğiniz kadar ekmek alınız, koparınız. Yiyeceğiniz kadar tabağınıza yemek koyunuz, artırmayınız. Artırdığınız zaman çöpe atmayınız. Nimet size yensin diye verilir. Ekmek, aş. Siz onu artır da çöpe atarsanız nimeti horlamış olursunuz. Nimete nankörlük etmiş olursunuz. Bunu böyle horlamazsanız, elhamdülillah derseniz daha çok verir Allah. Daha çok verir Allah. Ama çöpe atarsanız kadrini bilmiyor. O şikayet eder Allah. Bu beni verdin ama kadrimi bilmiyor benim. Çöpe atıyor beni. Elinden alır. Zenginliğini de nimeti de elinden alır. Elinden alır. Ondan dolayı sofrada ekmek kırıntılarını çöpe atmayın. Yemek artıklarını çöpe atmayın. Horlamış olursunuz. Yiyemeyiz hocam. Tamam. Ye de Peygamberimiz Bismillah çekin diyor. Eğer engel bir durum varsa izale edin onu diyor. Mesela toprak varsa silin, üfleyin, yıkayın, yiyin. Atmayın çöpe diyor. Yok olmaz hocam. Pisliğe bulaşmış, içine girmiş. Ha, onu gene çöpe atmayacaksın. Kediye vereceksin. Allah onu öyle yaratmış. Pis, fare pis yiyor. Leş pis yiyor. Köpeğe vereceksin. Bir canlının kursağına gidecek. Çöpe atmayacaksın. Dikkat et yani. İsraf etmeyeceksin. Ha, böyle bir kuşlara ver o ekmek kırıklarını. Toplaması en güzel de bana saygı duyuyor diye eğer ekmek kırıklarını sofradan aklarsanız, atmazsanız çöpe, o ekmek dua eder size. Benim kadir kıymet çok biliyor bu. Daha çok ver bana, benden ona diye söyler. Allah da çok verir. Ayet de var. Yok yiyemem hocam. O zaman lokantada, masada yemek yediniz. Ekmek kırıkları doldu kaldı. Nasıl sildiğini bilmem ki hocam, tamam.
Onları yalnız çöpe atmasın lokantacı veya sen de atma. Al bir kuşların yiyeceği yere koyuver, onu aklasınlar. Evet, çöpe atarsanız nankörlüğü de elinizden alır. Şükrederseniz daha çok verir. Evet, Subhanallah derseniz Allah'ı zikretmiş olursunuz. Allah sizi en yakın melekler arasında. Ben o kulu sevdim, siz de sevin. Öyle hadis de var. Elhamdülillah dediniz, benim nimet verdiğimi hatırladı, şükretti bana, ben ona fazlasını vereceğim der. Ve izâ kulte la ilahe illallah, la ilahe illallah derseniz bu tevhid kelimesidir, imanın özüdür. Ve izâ la ilahe illallah, Allah Zülcelal Hazretlerini kendine layık olan şekilde anmış olursunuz. Allah kendinden başka ilah olmayan tek, mutlak kudret sahibi, ezeli ebedi varlıktır. La ilahe illallah. Ondan başkasını kabul etmem, ondan başkasını eğilmem, ondan başka kul etmem diyorsunuz derseniz ki kelimete tevhid elleti men kâleha gayre şek ve la murtab ve mütekebbir, bu kelimeyi ve la cebbar a'takahullahu minen nar. Bu la ilahe illallah kelimesi tevhid kelimesidir. Şeksiz gümansız, şeksiz gümansız, kibirlenmeksizin Allah'ın azametini kabul ederek kendinin bir kulduğunu itiraf ederek söylerse bir kimse bu kelimeyi, Allah da onu cehennem ateşinden kurtarır, azat eder, yakmaz. Evet, Hazreti Ömer eskiden putlara tapan bir insan, fıçıyla şarap içen bir insan, kendi kızını bile diri diri gömecek kadar sert, katı kalpli bir adam. Evet, Efendimizin karşısına gitmiş, Efendimiz onu belinden yakalamış, daha ne zamana kadar Ömer bekleyeceksin diye sarsınca, Ömer kendine gelmiş, diz çökmüş, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyivermiş. Geçmişteki bütün günahları hep cehennemlik sebebidir onlar. Katillik, efendim işte şarap içmek, katillik, zulmetmek, gaddarlık, katı kalplilik. Cenab-ı Hak bu kelimeyi söyleyince, bütün zerreleriyle kalbinden söyleyince Tüm geçmişlerini temizleyivermiş. Atakahullah minen nar. Evet, ateşten onu azat eder. Bu kelimeyi söylediği anda innel İslam'e yehdüm ma kable, tüm geçmiş günahları tertemiz olur. Ondan sonra da o sert katı kalpliliğini taviz vermez güçlülüğünü İslam uğrunda kullanmış. Niye saklanıyoruz demiş. Yürüyün, açıktan yürüyün. Biz hak üzereyiz. <laughs> 40. Müslüman toplamış, Kabe'ye götürmüş. Açıktan İslam yayılmış. Onu gören kaçıyor. Şeytan bile kaçıyor. Öyle sağlam bir adam, güçlü bir adam. Şeytan gördüğü sokağın başında kaybolurmuş korktuğundan. İslam'a kullanıyor bu yeteneklerini. Salihul müminin. Müminlerin en güzeli oluyor Kur'an'a göre. Bakın bu kelime ne muazzam tılsımlı bir kelime. Onun için Allah onu ateşten azat eder. Çünkü bütün zikir, bütün tevhid, tenzih, hamd, sena hepsinin içinde taşıyan bir kelimedir bu. Cenab-ı Hakk'ın bütün güzel isimlerinin anlamlarını da içerisinde taşıyan bir şeydir bu, kelimedir bu. Cenab-ı Hakk'ın zati sıfatları var, sübuti sıfatları var. Cemal, güzellik, lütuf, ihsan, kerem ifade eden sıfatları var. Celal, mütekebbir, aziz, böyle kudretli, her şeye gücü yeter, kahredici, öyle celal sıfatları var. Bu la ilahe illallah kelimesinin içinde bütün bunlar vardır, vardır. Bunu söyleyince manasını bilerek, kalbinden söyleyerek ateşten azat olur. Evet, bunu söyleyen adam bir daha inkar etmemek kaydıyla yanlış işler de yapsa, kalbinde nakşetmiş bu kelimeyi inkar etmiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini kabul etmiş, hiç reddetmiyor. Ama gevşeklik göstermiş, unutmuş, aldanmış, yanlış kirli işler yapıyor. Cenab-ı Hakk'ın onu affetmesi umulur. Affetmesi umulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şefaat etmesi beklenir. Müjdeler var. Diyelim ki affetmedi, şefaat etmedi. Ebedi cehennemde yine kalmaz. O iman kelimesini koruduğu için suçu kadar yanar, ondan sonra gene çıkarır Allah onu cehennemden. La ilahe illallah kelimesi onu ateşten kurtarır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu la ilahe illallah kelimesinin içine Muhammed Resulullah dahildir. Yani özün özü la ilahe illallah. Onun biraz fazlası la ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah bitti mi? Yok. Ementü kaç madde? 6 madde. Bitti mi? Yok.
Kur'an'da harama helal diyemezsin, helala haram diyemezsin, rüşvet veremezsin, rakı içemezsin, şarap içemezsin, ne bileyim hani ne Allah'ın emirleri, bunların hepsine inanacaksın. Halbuki altı iman şartı altı diyoruz. Bu altı şartın içinde bunların hepsi var. <laughs> Bunların hepsi var. Yani bunların hepsinin de La ilahe illallah Muhammed Resulullah hepsi yerine geçiyor. Ama zikrederken La ilahe illallah Muhammed Resulullah değil, La ilahe illallah diyoruz. Muhammed Resulullah da kaldırıyoruz. İçinde o da var. İçinde hepsi var. Hepsine inanaraktan La ilahe illallah dersen bu kelime sizi kurtarır. Cehennem ateşinden kurtarır. Muhammed Resulullah demezse, Muhammed Resulullah'ın getirdiği Kur'an'ın içinde olanları reddederse bir adam, Allah bir dese de mümin olamaz, cennete gidemez, cehennemden kurtulamaz. Kur'an'ın ayetlerine göre konuşuyoruz tabii. Mümin olmanın şartı hep inanılacak olan şeyleri kabul etmektir. İnanılacak şeyleri saysak 1000 tane etti mesela. 999'unu kabul ediyor adam. Bir tanesini içim almıyor diyor. Hepsini reddetmiş olur. Hepsini kabul ediyor, gereğini yapmıyor. İnkar etmiyor ama gereğini de yapmıyor. Tembel. Mümindir, fasık mümindir, günahkar mümindir. Allah'ın dilemesine kalmıştır. İsterse doğrudan cennete gönderir, affeder. O bizim bileceğimiz şey değil. Ama işte Kur'an'da yazıldığına göre Erraşi vel mürteşi finnâr. Rüşvet alan da veren de cehennemde. Namaz kılmayan şu kadar cehennemde yanacak. Ha, şarap içen şu kadar falan. Bunlar var. Biz de bunları duyuruyoruz. Kanunlar koyan Allah. Ama yine yetki, hakim mutlak Allah. Bakarsın bunların hepsini af kanun çıkardım, geçsin gitsin diyebilir. Ama kanunlar <laughs> böyle. O bizim bileceğimiz şey değil. Biz sadece duyuruyoruz. Bu kelimeden Cenab-ı Hak bizi ayırmasın. Etimize, kemiğimize işleyen her durumda bu kelimeyle beraber yatıp kalkan gerçek müminlerden eylesin inşallah.